Jack yarışa sadece bir kez bakar ve sürücünün fazla hız yaparak motoru aşırı zorladığını hemen anlar. Eğer ilk üçe girmek istiyorsa sürücünün hızla yavaşlayıp vites düşürmesi gerekiyordur. Fakat sürücü onu hiç dinlemez. Onun bir yarışı kendisinden daha iyi bilebileceğine inanmadığı için gaza basmaya devam eder. Bir sonraki saniye sadece yarışı kaybetmekle kalmaz. Aynı zamanda araba da bozulur. Acil tamir gerekiyordur ve tamir tam 3 saat sürecektir. Oysa bir sonraki yarış başlamak üzeredir. Bunu gören Jack elini arabanın üzerine koyar ve bir anda aracın bütün verileri zihnine dolar. Sadece birkaç saniyede sorunun tam yerini tespit eder ve her şeyi sadece 10 dakikada düzeltebileceğini söyler. Çünkü Jack aslında efsanevi bir yarışçının yeniden doğmuş halidir. Önceki hayatında olağanüstü bir yarış şofördür. Fakat kıskanç bir rakibi onu acımasızca alt etmiştir. Işıltılı hayatının bittiğini sanır. Ama gözlerini yeniden açtığında kendisini 10 yaşında bir Jack olarak bulur. Yine de kimse arabayı sadece 10 dakikada tamir edebileceğine inanmaz. Fakat o cümlesini bitirir bitirmez arabanın altından çıkar ve işin bittiğini söyler. Sadece tamir etmekle kalmamış, arabanın performansını da geliştirmiştir. Fakat tamirci ona inanmayıp arabanın hala bozuk olduğunu söyler. Yarış başlamak üzere olduğu için kadın mecburen Jack'i piste götürür. Ancak onun yaptığı ayarlar arabayı aşırı hassas hale getirmiştir. Bu yüzden kadın kontrol etmekte zorlanıyordur. Yarışın daha başında diğerlerinden tam bir dakika geride kalırlar. Bunu gören Jack kadına talimatlarını dinlemesini söyler ve kusursuz yönlendirmelerle onu mükemmel bir drift yapmaya yönlendirir. Sadece bir virajda tam 10 saniye kazanırlar. Bu muhteşem hareket izleyen herkesi şoke eder ve geri dönüş umudunu yeniden canlandırır. Ancak zengin rakip hiç endişelenmez. Çünkü onun sürücüsü 50 saniye öndedir. Fakat kadın birkaç kusursuz drift daha yapınca zengin olan adam paniklemeye başlar. Hemen diğer yarışçılara talimat verip kadını engellemelerini ve geçmesini durdurmalarını söyler. Pist bir anda kaosa dönüşür. İzleyen herkes öfkeli ama çaresizdir. Fakat Jack sakinliğini koruyup kadını karmaşanın içinden yönlendirir. İki yüksek riskli drift sayesinde çarpılmaktan kıl payı kurtulurlar. Ancak bu sefer aradaki fark 3 dakikaya çıkmıştır ve sadece 2 tur kalmıştır. Bu durumu gören herkes umudunu keser. Artık kimse yarışın kazanılabileceğine inanmıyordur. Fakat küçük çocuk pes etmez. Kadına durup direksiyonu kendisine bırakmasını söyler. Kadın tereddüt etmeden kenara çekip yer değiştirir. Bunu gören seyirciler kadının pes ettiğini sanır. Zengin adam da alay edip bari evlen de kendini daha fazla rezil etme der. Ama bir sonraki saniye Jack yıldırım gibi fırlar. Arabaları birer birer geçer. İki turdan kısa bir sürede ikinciliğe yükselir ve liderden sadece 30 saniye geriye gelir. Bunu gören zengin adam paniğe kapılır. Mikrofonu kapıp sürücüsüne hızlanmasını anlatır. Ama sürücü umursamaz. "Rahat ol, ben yarış kralının öğrencisiyim. O velet beni geçemez" der. Son viraja gelindiğinde zengin adam daha da huzursuzlanır. İçgüdüsü Jack'in hala gerçek gücünü göstermediğini söylüyordur. Ama sürücü kibirle göğsünü yumruklayıp "O beni geçerse burada ters takla atarım" der. Fakat yarışın o son ve kritik dönüşünde saniyeler kalmışken Jack son bir hız patlaması için hazırdır. O kritik anda frenlerin tamamen çalışmadığını fark eder.